Otomatik Struktör iki nokta sıfır.
Turktu.
Başlayacağım Zentorna sana da.
Ne aldın abi?
Abi Eder al. Eder al abi. Eder çok güzel gidiyor burada.
Edirne Wallrider'ı süper.
Abi o var ya şey daha da iyi. Hmm, neydi ya? Turismo.
Oh.
Yok hayır, Vakka Vakka.
Yanlışlıkla turizma seçtim ya.
Ne seçtin?
Yanlışlıkla geçerken turizma seçtim. Allah belanı versin.
T yirmi altıdan sonra gördüm abi o sesi.
<laughs> Harbi Turismo mu aldın?
O o serisi o serisi almamızı söylüyordu.
Abi o seri almamız lazımdı.
T yirmi altıdan sonra gördüm.
Abi harbi tabii. Turismo benim ilk arabam.
Abi Turgut abi Turismo almış ya.
Abi.
Allah belanı versin Baturay.
Allah.
Turgut abi G G.
Yazık oldu.
Nereden biliyorsunuz? Ver ver sakin.
Ve başlangıçtan
Uğur
Tamam kanka sakin.
belli.
takım mıyız Uğur? Bak Uğur barış yapabiliriz Uğur.
Ee, G T A yok, o yüzden takımız.
Turismo hayatta bu olarak yapamaz ya.
Hı.
Uh.
Ben yapmadım.
Uf ne toparladım be.
Oha Uğur nereden geçti?
<laughs> Çok güzel sıyırdım ya. Abi çok iyiyim.
Aman kodumun direkt.
Uğur sakin ol.
<laughs>
Abi ya! Ne yapıyorsun ya?
Fren sıktım. <laughs> Hepsi ıskaladı Uğur. Hepsi ıskaladı.
Ar- arkayı görmen lazımdı.
Aynen aynen
Baturay.
Haber Baturay.
hepsi ıskaladı.
Ben motora vurdum.
Abi bana niye çarptın ki?
Beyler bir bir üçüz biz, bir üç.
Bir
Siktir lan.
Lan geçerken otomatik turizmayı seçti.
üç ne lan?
Allah belanı versin senin gibi oyunun.
<laughs> Direklerinize tüküreyim Uğur.
Abi, abi Turismo çok iyidir ya.
Direklere vurma. <laughs>
Turizm
Sakin sakin sakin.
Kanka sakin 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 sakin.
yüzde yüz birincisin.
Top.
Rüzgar verin bana beyler.
Abi iki araba yan yana çok güzel gidiyor yalnız ha.
Tamam ben tamam ben bekledim sen.
Ben de geldim ya.
Ası.
Ben de geldim. Merhaba.
Abi.
Merhaba.
Oh fuck.
Ee.
Selamun aleyküm.
Herkese merhaba.
Ebesininki.
Uğur rüzgarını aldım.
Oha ne yapıyoruz lan?
What the fuck?
Wow!
Aa!
Ya Mervan!
<laughs>
Balık gibi
Mervan!
Beni aşağı etti.
<laughs>
Mervan!
Ben yaşadım.
Sana çarptım.
Ben yaşadım.
Mervan sana çarptı.
Beni aşağı ettiniz lan rampadan.
Abi muhteşem bir şey yalnız.
Ben Mervan'a çarptım.
Abi çok
Ne oluyor amına
Biliyorum muhteşem
güzel.
koyayım, yeter bitsin artık.
olduğunu.
Abi çok güzel ya.
Aa muhteşem bir şey.
Yaptım be. Yaptım abi ya.
Woohoo!
Yapamıyorum.
Tek denemede.
Abi çok güzel, çok beğendim.
Abi mükemmel.
Çok güzeldi.
Ben Mervan'a çarptım.
Vallahi çok güzeldi.
Uf!
Abi ben de Uğur'a çarptım. Uğur'un rüzgarını aldım.
Mükemmel bir şey.
Turgut babam bile yaptı, ben yapamıyorum.
Mükemmel bir şey.
Adam neler yaptırdı bu.
Bas Efe bas Efe bas.
Uf.
Ben de Uğur'un rüzgarını aldım.
Bu ne abi, yapamıyorum.
Sen kaza yaptın.
Oğlum ben yaptım, beni geri attı ya.
Mervan olmasaydı yapacaktım. <laughs> Gördüm Turgut abiyi ben.
Oğlum acayip zevkliydi lan.
Aynen aynen çok güzel.
Aynen. Bunun birinci versiyonunda oynadık biz. O da güzel ama bu daha güzel.
Ha hatırlıyorum.
Gene bok çuvalı gibi düştüm, iyi mi?
Şaşırttık mı? Hayır.
Ben,
<laughs>
Ne?
Abi sen ciddi misin ya? Neden?
Turgut abi ben olsam küfür ederdim.
Ne dedi?
ben de.
Baştan söylesin, duyamadım.
Abi seni çok seviyorum.
Şaşırdık mı?
Abi sana küfür etti.
Hayır dedi.
Ana bacı küfür etti sana Mervan.
Ne?
Estağfurullah.
Video var abi elimde.
Ulan iki kelimemden biri tövbe estağfurullah, adam bana küfür ettin diyor.
Top Mervan, top Mervan. <laughs>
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 Terbiyesize bak ya.
Ya olmadı, gene olmadı ya.
Oha <laughs> Turgut abi çok basit. Gaza basıyorsun yapıyor.
Bu saniye Turgut abinin yanına bir daha geldim.
Tur turizm parayla yap, yap da göreyim seni.
<laughs> Adam haklı.
Yapayım abi.
Orada bir puanı var adam.
<laughs> Turgut abi gene yapamadı. <laughs>
Ya oğlum sağa sola gidiyor, çok yalpalıyor bu salak araba ya.
Turizm hızlanamıyor ki.
Abi, Turgut abi çok iyi yalnız.
Ben de geldim. Merhaba kızlar.
Ben de yapamıyorum ki abi, ben de yapamadım daha.
Yapamadım galiba. Yapamadım.
Abi arabayı kıpırdatmıyorsunuz. Neyini yapamıyorsunuz ya?
Abi hiçbir şey yapmadım. Bak kıpırdatmadım. Olmadı.
Ben de yapamadım.
Ben de kıpırdatmıyorum, olmuyor arkadaş.
<laughs> Ben de yapamadım.
Abi olmadı nedense.
Ben de yapamadım.
Benim tek şansım bu.
Ben de yapamadım diyor.
Benim tek şansım.
<laughs>
C yapıyorum.
Abi orada yere çarpıyor, sinir oldum ya.
Mervan sen yaptın mı?
Yapıyorum.
Ya Uğur çekilsene ya.
G G.
Abi her seferinde oraya çarpıyorum, yapamadım bu yüzden.
G G. G G. Birinciyim. Uhu, çok güzel.
Abi ben biri beni durdurmaya çalıştı.
Oğlum benim araba gaz, gaza basmıyor, gaza.
Yaptım.
<laughs> Ben geçtim herkesi.
Yaptım. İkiyim.
Ben de yaptım. Ben üç.
Tamam Mervan. D N F edeceğiz onları.
Ay ebesininki yana düştü, sikeceğim arabasını.
<laughs>
Tam yaptım diyorum, yana düşüyor ya.
İşte bu yüzden komik anlar çekmemelisin.
Abi kulağımı, abi kulak zarımı mahvetti yine patlattı.
Tamam tamam. Az daha spin atıyordum.
Bak kahretsin.
<laughs> Bitirdi.
Uğur kaçıncı turun lan bu?
Bir. <laughs>
Ama birinci de nasıl yapamadım anlamadım.
Abi Turgut abi.
Bekleyeyim mi D N F olmak ister misin Uğur?
Bekle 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 gel.
<laughs> Oo Turgut abi yaptı.
<laughs>
Şerefsiz.
Checkpoint al yaptı.
Baturay soracağım bunun hesabını.
Aa, işte böyle.
Turgut abi yaptı.
Her şey karşılıklı evlat.
Invisible Spiral.
Edir alan kim?
Abi Edir <laughs> Turgut Bey.
<laughs> Bok rengi.
Abi Turgut abi best.
Turgut abi bütün acemiliklerini sergiledi bir playlist'te.
<laughs>
<laughs>
A
Niye
Ne yapıyorsunuz lan?
Oh.
niye bana doğru çeviriyorsunuz bütün hepiniz direksiyonu ya?
Abi <laughs> ne oluyor ya?
Yine aradan sıyrıldım ben.
Herkes göt oldu amına koyayım.
Abi be dördünüz de bana çevirdiniz direksiyonu, ayıptır.
<laughs>
Yo ben dümdüz gittim.
Amına kodumun direği ya.
Hı!
Ben gidiyorum.
Abi yıkıldı orası.
Vol.
Oh!
Uğur ne yaptın buraya?
Ben bir şey yapmadım.
Ne oldu lan?
Volray.
<laughs> Erman yaptı orayı.
Haberi yetişti bana.
Ay,
Sakın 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 sakın.
Hmm.
oha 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 Uğur.
Oha bu ne lan?
Hayvan Uğur.
Oha!
Sizi.
Oha! What the fuck? Çok değişik bir şey lan.
Oğlum bu ne? Bu ne lan böyle?
Oo yaptım, yaptım, tekte yaptım.
Abi bunu ben de eklemiştim herhalde lan playlist'te, böyle bir şey vardı bende de.
What the fuck?
Oo yaptım.
Başım döndü.
Her zaman
Ben mükemmel oturdu, yaptım.
Yaptım, yaptım.
her zamanki gibi yaptım.
Hey lan.
Turgut abi cici. <laughs>
Ben burayı yaparsan bana ödül verin.
<laughs>
<laughs>
Abi tren yoluna düştüm.
Gerçekten sen bunu yap.
Abi spin attım.
G T A Pro'su sensin.
Abi sonunda spin attım.
Ah.
Allah belanı versin senin gibi oyunun.
<laughs>
Sen onu yap, G T A Pro'su sensin abi.
Emin misin? Ne vereceğim bana?
O kadar büyük konuşma yalnız.
İyi abi, G T A Pro'susun bak, herkesin gözünde olacaksın, emin ol. İlk olaydın ve bunu yapacaksın yani.
PayPal hesabım verecek.
Nah yapalım.
Ben F P S dışında yaptım bile.
Ben, ben düzünü yapmaya zorlanırdım bir zamanlar. Şu an üzerimde bir şans var, neden bilmiyorum ama her şeyi yapabiliyorum.
<laughs>
Allah'ıma şükürler olsun.
Üzerimde bir şanssızlık var ki hiçbir şey yapamıyorum.
İnşallah nazar değer.
Hiçbir şey.
Allah.
Amin.
Lan siktir lan.
Oğlum bu çok zor ya.
Abi siktir ya.
Aa. <laughs> Ben de...
Sokacağım direğine ya.
Turgut abi sana geldim yine. Yapamadın değil mi? Turgut abi. <laughs>
İkinci tura mı geçtiniz? Allah sizi kah. Bak ben oraya taşlı takılıyorum bak. Görüyor musun? Hep ondan oluyor. Eder olmasa Eder olmasa yapacağım.
Abi e Eder yüzünden Eder.
Aynen abi ya. Orada bir turizmi alsaydın var ya şu anda.
Yaptım. <laughs> Turizma.
Turizm, turizm öyle kesin çok güzel olurdu.
Aynen. Adios Turgut. Pardon abi.
G G. iki iki de yaptım.
Baturay inşallah bok çuvalı gibi yere yap.
Gel Mervan.
Lan.
Geldim kanka, arkandayım. Yine tren yoluna düştüm.
Oh. Direkt attım senin yoluna.
Not so.
<laughs> Yapıyordum.
Ben yaptım yine.
Direkt koydum senin yoluna Mervan.
Ne yaptım yine.
Adamsın kanka, hemen arkandayım.
Bir tane daha direkt koyuyorum.
Adios Turgut.
Ben niye yapamıyorum abi, bu ne? Aha.
Turgut deyip durma, ağzını kıracağım.
<laughs> Ağzına acı biber sürer ha.
Daha geleceğiz mi acaba?
Hayır.
Tövbe estağfurullah.
Bir dakika ya. Bir dakika, kim dördüncü?
Arkamdaki sensin değil mi Mervan?
Evet kanka benim.
Turgut abiden başka yapamayan kim var?
Finish.
Uuu.
Kanka az önce de ilk ikimizdik, şimdi de ilk ikimiziz.
Yo yaptım, geliyorum ben şu an.
Yeah. Battle Ball.
Hadi beyler.
O benden benden.
Beyler hadi artık üç ve üçüz.
Kim benden?
Oo.
Abi abi çok güzel. Çok güzel. Bunu kaç tur attınız?
Abi.
Kaç tur açtınız?
Abi bu ne?
üç üç.
Abi üç ne ya? sekiz.
Baturay
Onlardan.
Yanımdakiler kim? Be- benim takımdan olanlar kim?
ve sen Turgut abi, Baturay'la ben
Enes koş Enes.
Enes gidelim mi?
Bir dakika şimdi ne yapıyoruz burada?
Kanka koş Enes.
saldırıyorum.
Ben biliyorum, ben helikopter alacağım.
Kanka ne yaptın Enes ya?
Lastikti.
Enes neredesin?
Kanka ben adamlara saldırıyorum.
Huh.
Aaaa! Öldürüyor beni.
Öyle yapmamalıydım.
Oh, ölüyorum.
Uğurcan'ı pert edeceğim.
Abi öldüm.
Mermim bitti.
Oo!
Şerefsiz H S attı direkt.
Oo!
Dur oyunun sesini kısayım da.
Eline verdim elesin.
Lan kim sıkıyor?
Aa aş aşağı mı düştüm? Aşağı düştüm.
Baturay hayır.
Aha.
Hayır, geri dön, geri dön, geri dön, hayır.
Nasıl düştüm lan? Gel gel aşağı gel aşağı gel
Baturay hayır.
Ananı sikeyim
Baturay kendine
aşağı gel.
kendime bomba.
Aşağı düştüm.
bomba attı ama.
Aynen dur dur çaktırma.
<laughs> Aşağı düştüm ben.
Beyler.
Mervan aşağı düştü kanka, orada kimse yok.
Turgut Baban aşağı atladı.
Ka salak.
Hayır.
Ee.
Ne oluyor?
Baturay.
Oğlum üstüme araba düştü.
Baturay. Kanka adam helikoptere bindi Baturay.
Ben ne yapıyorum şimdi?
Yapacak bir şey yok Enes.
<laughs>
Enes beni içeri al.
Şey var, minigun var ileride, minigun'ı al git.
Nerede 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 Allah aşkına.
Nerede yerini söyleyeceğim.
Kanka öldür onları.
Dümdüz git, dümdüz git. Öldüremez o seni, silah kullanamıyor.
Nerede?
Yanında görmüyor musun?
Nerede?
Lan
Yo.
Silah kullanamıyor kanka.
yanında.
Düz git, düz git, aynen orada.
Ha gördüm.
Düz git.
İniyorum ben.
Ay solda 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 minigun var.
Woo!
Muhammed niye öldürmedin onu?
Allah belanı be. İşte bu be.
Ah, öyle sıkmıyor kanka bu.
İndi indi kanka.
Nerede? Nerede?
Orada karşında. İndi, geliyor sana doğru.
Eha Muhammed G G.
Ha.
Tam sağ tarafta.
Ya. Not G G man.
Sol, sola gidiyor şimdi.
Bu ne lan, hemen polis geldi bana. What?
Hayır lan Angut, sen ateş edersen olacağı o. Polis öldürecek şimdi seni.
Gördün mü Muhammed? Gördün mü hemen karşında.
Bunlar haritadan atlamış, aşağıda kapışıyor. Ha Baturay sıkıyor sana.
Görüyorum.
Tarasana oğlum.
Vay amık.
Ah!
<laughs> Direkt öldürdü.
Lan yandan kim zıpladı? <laughs> Beyler taktik yapmamız lazım.
Turgut abi.
Yandaki Insurgent'ı falan alabiliriz.
Turgut abi atla direkt. Atla direkt Turgut abi.
Bence de bak.
Beyler yandan Insurgent alalım.
Birisi insurgency kullansın, diğeri de ateş etsin.
Kanka
Enes sağ.
Gelin.
hangisine gidiyoruz?
Sağ.
Insurgent'a bineceğim ben.
Ben tararım.
Enes Batur sen pazar günü kaçta geleceksin?
Nerede lan?
Tamam gel, e, nerede?
Ahmet nerede?
Bilmiyorum ki, söylemiyorlar.
Aa şu tarafta. Ee, gel Uğur, benle bin, benle bin. Gel gel gel.
Baturay yanındayım evlat.
Baturay bak.
Abi arabaya bin arabaya.
Baturay araca bin araca.
Abi sen arabaya bin Turgut abi.
Sen niye araca binmedin?
Kanka sen.
Sür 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 sür.
Ben ateş edeceğim çünkü.
Kanka ben geldim.
Şurada Uğur. Helikopter mi Insurgent mı?
Sür.
Sen mi kullanacaksın ben mi?
Aşağı düşünce
Ben
Dur dur dur.
çıkmanın yolu var Muhammed.
ben kullanırım.
Bence ben kullanayım.
Tamam hadi.
Çabuk bin.
Yo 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 yo.
Kanka direkt karşıdalar. Direkt tara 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 tara
Hadi or.
Şimdi nasıl biniyoruz?
tara.
Arka tarafa nasıl çıkıyorum?
Gel buraya.
Abi
Of of fuck sake.
Ee, F'ye basılı tut. F'ye basılı çabuk ol.
Beyler yardıma ihtiyacım var.
Çabuk ol.
sıkıştım abi, sıkıştım.
Yardıma ihtiyacım var. Düştüm.
Kanka köpek gibi tarıyorum.
Düşmedim.
Aynen dur.
F'ye basılı tut. Ölüyorum Uğur.
Çıktım.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Woo!
Dur Mervan'ı öldürelim de.
Kanka önümüzde.
Geliyorum.
Tarıyor tarıyor.
Eline ver onun.
Mervan'ı gör. Allah Allah.
Öldü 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 öldü.
Kanka ters tarafa.
Ellerine ver onun Uğur.
Allah
Kanka ya.
Helal olsun be.
Allah.
Baturay ya.
G G.
Abi ya.
Kanka Allah aşkına biraz düzgün süreydin ya.
Nerede? Şurada bak şurada.
Nerede?
Bildiğin kazma gibi yanlış yere gittik.
Oh.
Nerede? Göremiyorum. Ha ileride.
Mervan Mervan
Turgut abi beni bırak.
Baba ileride ileride ileride.
önümüzde deyince şaşırdım ya. Hadi be Turgut abi.
Ha siktir.
Çekil.
Aldım ya.
Oo!
Helal olsun be.
Oğlum üçe tek, üçe tek.
<laughs>
Sür.
Sağa gidiyoruz.
Allahu Ekber.
Onlar sola.
Hayır. Ha, ha, ha.
Erman ne yapıyor?
Git. <laughs>
Enes psikopat mısın?
Ya önüme niye geçtin ya? Turgut abi beni oyaladı ya.
<laughs>
Şu an tam dibinde şey yapma, park etme, çıkamıyorum sonra.
Kanka oraya park etme.
Mervan insurgent bizim.
Ananı.
Allah kahretsin.
Mervan.
Ne oldu lan?
Çıkamıyorum Mervan senin yüzünden. Mervan senin yüzünden çıkamıyoruz.
Yana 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 yana. Aynen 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 aynen.
Tamam.
Mervan öyle bir şeyin yaramaz.
Birisi bunu sürsün.
Mervan'ın yüzünden öldüm.
Öldü.
Kanka öldüm.
Mervan bu araba çok kötü, sen niye bunu alıyorsun?
Nasıl yani?
Nasıl öldüm lan?
Öldürdüm.
Nasıl öldün lan?
Ben
Öldürdüm.
Sniper'ı var galiba.
ben de öldüm abi.
Allah kahretsin. Kanka benim...
Dur Mervan, ben diğerine biniyorum.
Öldürdüm.
Helal olsun be.
Beni öldürüyor oğlum bu.
Ya sen onu bırak da.
İşe yaramaz mı demişti birisi.
Oğlum ne yaptın sen?
<laughs>
Ben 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 bombaları ben bombaların yanından geçerken biri bombayı ateş etti, ben patladım.
Hayır abi, işe yaramaz dediğim Insurgent daha iyi.
Bırakın minigun alsınlar beyler, ölecekler nasıl olsa.
Uğur yine aynı taktik. Bu sefer ben bineceğim. Binemedim silaha.
Aa, Mer Mervan'ın yüzünden öldüm ben.
Ben
Arabaya engel oldu, indim aşağı, yuvarlana yuvarlana öldüm.
Abi Mervan biz, biz binemedik senin yüzünden. Sen bizi aşağı ettin Mervan. Sen nasıl takım arkadaşsın be?
Abi.
Enes Baska'da ben sonra çıkacağım hadi.
Ha?
Tamam hadi.
Wow.
Bas bas düz gideceğim ben.
Uğur. <laughs>
Abi,
Birisi aşağı düştü galiba.
abi düşüyordum, düşüyordum.
Düşmedi. Tamam Uğur, bizim yerde buluşalım.
Tamam tamam. Düşüyordum abi.
Mervan Insurgent ama da bizim Insurgent'ı aşağıda kullanacağız.
Kanka git al git al git al.
Tamam mı?
Aa.
Tarıyor, tarıyor beni. Vicdansız.
Saldır saldır saldır.
Mervan.
Birisi bindi.
Ha geldi. Biri geldi. Biri geldi.
Çekil.
Mervan'ı öldürdüm.
Aa!
Helal.
Öldüm.
Helal.
Mervan'ı indirdim suikastçı gibi.
Tam da öldür biniyordum.
Abi ne yapıyor?
Kanka. Kim kaldı? Kim kaldı?
Öldür onu, öldür onu kanka.
Onu da öldürdüm.
Aa!
Kanka nasıl öldün?
Kanka daha yeni nişan almaya başlamıştım.
Hepsini öldürüyorum.
Oğlum dur lan, bana da bırak.
Uğur neredesin?
Turgut abi beni niye eziyorsun?
Pardon.
<laughs> Ezan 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 ezan.
Pardon.
Beni ezmeyi bırak.
<laughs>
Öldü
<laughs>
Beni ölüme
öldü.
Enes öldü, Enes öldü.
sebebiyet verdin yemin ediyorum.
Abi minigunla ateş ediyor herife, bakar mısın?
Hallettim beyler.
Aa kalktım.
<laughs> Hallettim.
Süperiz Baturay. Turgut abi ben tam Uğur'u öldürecektim, beni ezdi.
Görmedim ama ben seni. Aşağıdan geldim ya, senin orada olduğunu bilmiyordum. U Uğur'u aşağı atmaya çalıştım.
Beyler bunu, bunu almamız lazım.
Taktik değiştirmeliyiz beyler.
Abi ses sadece soldan geliyor.
Soldakine bin sen.
Çok kıl ediyor ya.
<laughs>
Ben sadece sağdan dinliyorum zaten.
Nasıl rahat ediyorsun oğlum?
İzle çılgın Turgut.
Ben gidiyorum ortadan.
Kanka orada sakın heyecan yapıp beni ezme Enes.
İzle beni izle beni izle.
Bunlar geldi.
Sakın heyecan yapıp beni ezme. İnmem gerekiyordu.
Sen yanımda mısın?
Evet salak. <laughs> Nerede olacaksın?
Ben seni görmedim ama.
Turgut abi kaçtı. Turgut abi. Ben de uçtum.
Mervan! Ne yapıyorsun Mervan?
Ah! Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Turgut abi.
Mervan ben.
Muhammed arabada mısın?
<laughs>
Evet, ölüyorum şu anda.
Muhammed'i öldürüyorum. Biri beni tarıyor manyak gibi. Uğur, Uğur tarıyor, Uğur tarıyor.
Oh.
Batur'u öldür şunları.
Ha.
Mervan.
Roket atıyorum dur.
Mervan.
Roket değil, minigun at, minigun at.
Roket de lan!
Ne diyorsun abi, anlamıyorum.
Minigunla
Abi boka
Kanka dur.
saldır şunları Allah aşkına ya.
Sakin ol, sakin ol.
Ah! Tamam.
Abi mermim bitti. Mermim bitti.
Minigun aldın mı?
Ne oldu lan?
Hadi.
İnsene.
Bindim.
Abi öldük.
Abi stick attım gel gel.
Aha öldür öldür öldür.
Bak.
Bindik geliyorlar kanka geliyorlar.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bu iş soracağım.
Tamam sakin ol.
Baturay'a tara, Baturay'a, Baturay'a
Hangileri?
Beyler hadi beyler.
ortada bir yerde.
Beni tarıyorlar, beni
Hadi beyler.
Nerede?
tarıyorlar. Baturay yardım et.
Tara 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 bunu tara, boşver boşver tara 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 tara.
Onun işini Abi niye öldürmedin onu?
Göremiyorum ki abi nerede?
Mermim bitti ya.
Bak bak şurada arabanın arkasında.
Muhammed önünde solunda solunda solunda. Muhammed solunda Muhammed.
Solunda solunda Baturay. Muhammed solunda.
Nerede?
Baksana o bağırıyorum.
Aa! Gördüm, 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 gördüm,
Helal
Abi
gördüm, aldım.
be.
ya yok artık ya.
Nerede o? Nerede o?
Kamyon
Mervan bağırırken ses çok
Burada, burada.
öldür bak bomba atıyor, bomba atıyor.
tatlı. Mervan bağırırken ses çok tatlı olmuyor mu?
Uğur nişan alamıyorum.
Bomba atıyor, bomba atıyor.
Allah ekber.
<laughs>
Almamız lazım.
Öl artık.
Kanka kazanamazsın ya.
Vur şunu düzgün sür.
Al işte sana taktik işte bak.
Baturay ya abi ya sen benim yanıma binecektin orada
Ya.
Hey!
ya. Sen benim yanıma binecektin orada ya.
Abi minigun minigun daha kuvvetli de.
Oğlum ya.
Al.